Arkadaşlar şu anda her yer ıslandı. Belediye arabası geçti. Önceden çekseydik. Şoka.
Ben düştüm.
Üstüme bakın. Üstüme bakın her yerime. Arkadaşlar her yerime üstümü çekiyorum. Her yer ıslandı. Bakın. Bakın üstümü çektim.
Burası ıslak değil. Merak etmeyin, buradan geçecektir. Aynen.
Evet.
Ben de oyuncaklarımla geldim koşa koşa.
Biraz koşun.
Farkında mısınız?
Arkadaşlar.
Ben oyuncaklarımla koşa koşa geldim.
Ve arkadaşlarım da yanımda arkadaşlarım var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi belediye arabası şurada. Yaklaştırayım mı? Yaklaştırdım şöyle. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koşun. Koşun.
Gizli gizli kaçalım.
Koşun. Arkadaşlar koş. Oha. Başladı. Her yer gidiyor.
Gitme.
Her yer.
Sessiz ol. Oy.
Arkadaşlar. Belediye abi yürüyecek abi bizi. Üstüme bakmak isterseniz çekin.
Ne yapayım ya, göstermiyor.
Abi su, su mu bitti?
Sabunlu su bu. Sabunlu su.
Aa evet. Gördüğünüz gibi sabunlu su.
Azıcık bir. Çok iyi.
İleri koşun, ileri ileri.
Ya ben gitmeliyim.
Gelecek. İşte daha geldi Ece. <laughs> Arkadaşlar üstüme bakmak.
Geliyor geliyor.
Oy! Oh. Üstüm mahvoldu. Üstüm. Gidin gidin.
Buradan yürüyün yürüyün.
Koşun.
Uzak.
Koşun. Daha geldi. Ay, her yerim ıslandı.
Ya kaçıyor. Diğer tarafa gidiyor.
Arkadaşlar ıslandık.
Muhammed Ali bunu YouTube'a yolla.
Evet. Daha Ecem'i YouTube'a yollayacağım.
Arkadaşlar bir yandan bu diğer su böyle geldi. Ben atladım böyle bir anda.
Lan sabunlu suydu bir de.
Sen gideceğiz.
Sabunlu suydu. Ağzıma içine girdi, içine. Gidiyor şu anda.
Ta oraya kadar gidemeyiz daha ben.
Gideriz. Üstüme bakmak isterseniz böyle. Arkadaşlar koşun. Koşun. Böyle olmaz. Video çekiyoruz şurada. <laughs>
Ya buraya kadar nasıl gideceğiz?
Arkadaşlar video çekiyoruz ya şunda.
Daha.
Ya gideriz.
Var mı?
Gideriz.
Daha fazla gidelim.
otuz saniye şimdi telefonum kapanıyor. Ne yapacağız? Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bugün işte mahvoldu.
Ya. Ağzımın üstüne giriyordu.
Maazallah bay bay.